Arasında sahtekarların merhaba diyecek adam kalmamış. Kaldım arasında riyakarların. Evet, bu diyecek adam kalmamış. Ayıramaz olduk gülü dikenden. Lan insanlığı çürütmüşler kökünden. Ben utanır oldum kendi kendimden. Helallik alacak adam kalmamış. Kapılmışlar bin bir türlü aleme. Lan sanki kafa tutacaklar ölüme. Gideceğiz hepimiz meçhullere. Helallik alacak adam kalmamış. Gireceğiz üç kuruşluk kefene.